Bu gelir dağılımındaki eşitsizlikle birlikte son zamanlarda pandemi sürecinde özellikle istifa etme hakları da elinde alındı biliyorsunuz Sayın Başkan.
Evet.
Program öncesi de konuştuğumuzda bir insan özel sektörde çok daha iyi şartlarda çalışabilecekken pandemi sürecinde bu haklar elinde alınınca bu gelir dağılımındaki eşitsizlikle ciddi bir problem olmaya başladı.
Evet. Ya tabii ki şimdi baktığın zaman işte ayın Ekim'in 27'sine bakanlık genelgeyi gönderdi. İzine ayrılamazsınız, istifa edemezsiniz, emekli olamazsınız. Yani bunların tamamı memurun en doğal hakkıdır. Yasal güvence altında şu anda, anayasal güvence altında bu. Tabii ki bu uzun süreceğini düşünmüyoruz. Ancak bu ortamın oluşmaması için daha önceden tedbirler alınmış olsaydı konum daha farklı olurdu. İhtiyacınız var. Bakanımız iş yükünün 5 kat arttığını değerlendiriyor. Şu anda sahada mezun olan sağlık çalışanları var. İşte hemşiresinden sağlık teknikerine kadar, hekimine kadar var. Bunlar değerlendirilir. Şu anda bir Avrupa durumuna gelmememiz için bizlerin bir Avrupa'daki şu andaki konumu yaşamamamız için şu anda Avrupa'da Covid testi pozitif çıkan hemşire doktor arkadaşımız görevin başında ayrılamıyor. Yani böyle bir sıkıntı oluştu ama biz bunun önceden tedbirini almamız gerektiğini düşünüyorum. Sahada ihtiyaç, hemşireye, doktora ihtiyaç varsa bunların atamaları yapılır. Bir ay eğitimlerden sonra yoğun bakım eğitimi, acil eğitimi verildikten sonra ondan sonra görevlerin başına geçerler. Ve şu anda bize lazım olacak şu anda bu sürecin hemen ortadan kalkmayacağı gözüküyor. Bununla ilgili sağlık çalışanına ihtiyacımız varsa 5 binlerle 10 binlerle alınacak bir durum değil. 81 il 83 milyon nüfusa sahibiz. Yani ciddi bir ihtiyaç var. Şu anda Avrupa'daki hemşire sayısıyla bizim buradaki sahadaki hemşiremizin iş yükünüyle 3 kat daha fazlayız. Oradaki bir hemşirenin yapmış olduğu hizmetle 3 hemşirenin yapmış olduğu hizmetle bizim burada bir hemşire yapıyor bu görevi.
Bizim bir hemşiremiz Avrupa'nın 3 hemşiresinin işini yapıyor.
Keza hekimlerimiz de öyle. Evet, bir hemşiremizin yapmış olduğu iş yükü bu şekil yoğunluk var. Siz bu yoğunluğu gördüğünüz takdirde yapmanız gereken izinlerin iptali, emekliliğin iptali değil. Atama yapacaksınız. İstihdam gerçekleştireceksiniz. Sahada
Onlara da anayasal hakkını elinden almayacaksınız.
almayacaksınız. Bu dönüşüm olur. Belki bir ay sonra bu şey olur ama şimdi bununla birlikte 2019 yılının izinlerini dahi kullanmayan arkadaşlarımız var. Bunlar da sahada şu anda izinlerini kullanmadık takdirde 2021'in 1 Ocak'tan itibaren o izinler yanıyor otomatikman, kullanamıyor artık. Yani bunlarla ilgili tedbirler alması gerektiğini, yani sahada biz bunları yaşadığımız için Bunları değerlendirdiğimiz için ama Ankara'da bürokrasi bunları değerlendirdiğini düşünmüyorum. Düşünmüş olsaydı bugün bu kararlar alınmazdı. Tabii ki biz demiyoruz ki yani burada ne pahasına olursa olsun imkanlarımız var. Değerlendirmemiz gerekir. Ne pahasına olursa olsun diyelim ki çok ciddi sıkıntılar oldu. Çalışacağız yani bu iş bizim işimiz, yapmamız gerekir. İşte sahadaki bu sıkıntıları görülmediği için şu anda 8 ay ciddi bir psikolojik desteğe ihtiyaç olduğunu düşünüyoruz sağlık çalışanlarının.
Evet. Sayın Başkan, şöyle bir de gerçeğimiz var ülkede. Pandemi sürecinde çok sık rastlamadık ama birkaç olayın dışında. Pandemiden önce sağlıkta şiddet de var biliyorsunuz.
Evet.
Bununla ilgili bir değerlendirme yaparsanız sağlıktaki şiddetle ilgili siz sendika olarak nasıl önlemler aldınız? Böyle bir şiddet olayıyla karşılaştığınızda yaptırım gücünüz nedir diye bu bilgiyi de programa alırsak programı yavaş yavaş sona erdireceğiz.
Tabii biz önemsiyoruz. Yani özellikle şiddetle ilgili, tabii bunun şiddetin doğuşuyla ilgili de bir çalışma yapmamız gerektiğini, yani bunun böyle 10 dakikada 5 dakikada çözüme ulaşacağını düşünmüyoruz. Yani nereden kaynaklanıyor, kaynağın nereden oluyor, yapan kişilerle bir değerlendirmek lazım. Niye bu şiddeti uygulamaya çalışıyorsunuz? Çünkü size hizmet eden bir şifa dağıtan bir el. Siz bu şifa dağıtan ele ortadan kaldırmaya çalışıyorsunuz. Yani bununla ilgili değerlendirmemiz gerektiğini düşünüyorum. Yasal düzenlemelerde ne pahasına olursa olsun bir kişi sağlık çalışanına yapılan bir şiddet varsa kesinlikle tutuklanması gerekir. Eğer böyle bir caydırıcı çubukta böyle bir şeyiniz yoksa da şu anda bakanlığın genelgesi var. Adalet Bakanlığı'na verilmiş ama o da değerlendiriyor. Bakıyorsun çoğu tutuklanma çıkmıyor. Bakıyorsun işte en son Fırat Sem Polikliniğinde bir arkadaşımız saldırıya uğradı. Canını zor kurtardı. Böyle bir ortamdasınız. Bununla ilgili özellikle ben bir sendika başkanı, bir sivil toplum örgütü olarak sahadaki sıkıntıyı şunu görüyorum. Yapılacaksa yani maddi yönden ve özlük haklarından bir iyileştirme yapılacaksa bugün basının önünde bunu paylaşmanın veya göklere çıkarmanın bir mantığı yok. İşte diyorsunuz işte %100 diyorsunuz biz performans vereceğiz diyorsunuz. Yaralanamıyoruz. Vatandaş zannediyor ki ya işte bak diyor %100 zam aldınız diyor. İş yapmıyorsunuz diyor. Ondan sonra gelip sana şiddet uygulamaya çalışıyor. Bak %100 diyor zam aldınız diyor. Bir de görevinizi yapmıyorsunuz diyor. Vatandaş şiddeti birinci seçeneklerden bir tanesi de bu. İşte diyor ki bak %100 aldınız bir de bize hizmet sunmuyorsunuz. Ama bakıyorsun icraatta siz 0 TL almışsınız bu çalışan arkadaşlarımız. Bununla ilgili önlemler alınması. Avrupa'ya bakıyorsun şiddeti uygulayan kişiye 6 ay SGK hizmetlerinden hastane hizmetlerindeki yapılan tüm müracaatları cebinden ödüyor o kişi.
Caydırıcı olması lazım.
Caydırıcı olması lazım yani. Şimdi Demiyoruz ki yani bir sağlık çalışanının yapmış olduğu bir hata şiddetle çözüm değil. Bunun yasal hukuki noktaları vardır. Uğramış olduğunuz bir haksızlık varsa müracaatınızı yaparsınız. Hukuk çerçevesinde haklarınızı ararsınız. Arasın da biz demiyoruz ki aramasın. Sağlık çalışanı orada sizin hastamıza veya bizlerin hastasına, tüm vatandaşlara hizmet sunuluyor yani.
Hepsini. Bütün riskleri göze alıyor. Evet. Sayın Başkan, şu ana kadar sorduğumuz soruların hemen hemen tamamı biraz da genel sorulardı.
Evet.
Tüm sağlık çalışanı ile ilgili. Bir de yerel bir soru sorayım size. Battalgazi Devlet Hastanesi ile ilgili sorumuz olacak. Bununla ilgili bilgi verirseniz programda son sözlerinizi alacağız.
Evet. Tabii biz bunu 2012 yılında ilk basın açıklamamızı hastanemize dokunmayın dedik. Battalgazi'deki bulunan eski devlet hastanemize. Hastanemiz faaliyetleri %65'i hastanın o hastanede şifa görüyordu. O devlet hastanesine gelip hizmet alıyordu. Tamam, yapıldı, güzel bir hastane. Emeği geçen herkese teşekkür ederiz. Güzel bir hastane yapıldı. 830 yataklı 5 yıldızlı bir otel düzeyinde. Ancak bu süreç içerisinde tabii hastanemizi yıktılar. Battalgazi'de bulunan eski devlet hastanesi yıkılmasına tabii o zamanlar biz sık sık dile getirdik. Yani söylememize rağmen maalesef yıkıldı. Şimdi haklı olduğumuzu çıkarıyor. Şimdi yeniden 300 yataklı bir hastane yapılıyor. Tabii ki biz önemsiyoruz. Yani ilimizde vatandaşın, Cumhurbaşkanımız sık sık dile getiriyor. Biz sağlığı vatandaşımızın ayağına götüreceğiz diye. Gerçekten önemli bir konu. Vatandaşı ayağına sağlığı götüreceğiz dediler ama o süreçte yıkıldı hastanemiz. Yeni hastaneye, eğitim araştırma hastanesine yerine taşındı. Tabii önemli bunlar. Yapılan her, çakılan her çivinin biz önemsediğimizi düşünüyoruz. Çünkü ilimiz yararlanacak. Buradaki vatandaşlar yararlanacak. Hızlı bir şekilde o hastaneye nasıl ulaşılır bizim için önemli olduğunu düşünüyoruz. Çalışanlar da aynı şekilde burada hizmet alıyor. Sadece vatandaşlar değil, çalışanlar da hizmet aldıkları için bizim önemsiyoruz. 2021 yılında bu faaliyete geçecek. Tabii bizim için önemli, vatandaşlar için de önemli, ilimiz için de önemli. Faaliyete geçtiği zaman tabii ki hastanenin yükü biraz daha hafifleyeceğini düşünüyoruz. Bir de bu konularda kitlesel olayların veya husumetli ailelerin arasında olaylar olduğu zaman bizim şu anda bir tane Sağlık Bakanlığı hastanemiz vardı. Eskide bu SGK ve devlet hastanesiydi. Ayrı ayrı hastanelere götürülüyordu. Ama şu anda aynı hastanede aynı husumetli kişilere hizmet sunuyorsun. Gel burada sağlıklı bir şekilde nasıl bu hizmeti oradaki hemşiresi, doktoru, personel nasıl sunacak bu hizmeti? Ama bu devreye girmesiyle birlikte çok ciddi bir önemli bir hizmet sunacağını düşünüyoruz.
Şimdi yıkılan devlet hastanemizde herkesin bir hatırası vardı.
Evet.
Hepimizin bir hatırası vardı. Ve diğer hastane yapıldıktan sonra bu hastanenin yıkılıp tekrar yapılması. Peki tekrar yıkılıp yapılması gerçekten gerekiyor mudu? Yoksa içindeki bazı bölümleri yenileyerek bu yapılamaz mıydı? Yani burada hizmete devam edemez miydi?
Tabii ki devam ederdi. Yani şu anda biz mesela şunu düşünüyoruz. Malatya Devlet Hastanesi, yıkılan devlet hastanesi ile SGK Beydağ Devlet Hastanesi'nin hem fiziki yapısı hususundan daha iyiydi. Yani devlet hastanesi hem de yani ameliyathanesi de kısa sürede yeni yapılmıştı. Yani fiziki yapısı, çehresi değiştirilmişti, aletleri, cihazları yenilenmişti. Yani bugüne kadar hizmet sunabilirdi. Bu yıkılmadan da o hizmet sunulurdu, bir sıkıntı çıkmazdı. Onun yan tarafı zaten belediyeden alınan garaj vardı. O 11 dönümlük bir garajdı. Yani 10 dönümün üzerinde bir yerdi. Orada şu anda yapılırdı o süreç içerisinde. Bir 10 katlı bir bina dikilirdi hastane. Bunlar sonradan bu hizmeti oraya taşındıktan sonra burası yıkılır, çevre düzenlemesi falan yapılabilirdi. Orası ciddi bir şekilde hizmet sunuluyordu. Şimdi şu mantıkla gidildi. İşte bir yerde sunalım, işte tüm branşlar falan olsun gibi bir mantıkla yapıldı. Ama Cumhurbaşkanımızın söylemi daha bu hususta hem ilimize biz hani sağlığı vatandaşımız ayağına götüreceğiz demeyle bu sefer ters bir duruma geçti. Yani burada siz de yaklaşık 310 bin civarında Battalgazi nüfusu var. Şimdi siz o bölgede hastaneniz yoktu. İşte şimdi ihtiyaç yapılıyor.
Evet. Sayın Başkan, programın sonunda şöyle bir şey soru da sorayım. Siz konuşurken aklıma geldi. Özel hastanelerdeki sağlık çalışanlarıyla herhangi bir bağınız var mı?
Yok. Yani özel hastaneler bizlere herhangi bir üye olma şeyi yok. Onlar yasal olarak sözleşmeleri şirketler veya özel hastanelerin yönetimleriyle yaptıkları için bizlerle bir bağlantımız yok ama tabii ki oradan çalışan arkadaşlarımız da hekiminden hemşiresine aynı okullardan mezun olduk. Aynı yerlerde daha önceleri görev yaptık. İşte doktorların çoğu devlet hastanesinden istifa ederek oraya gidip çalışıyorlar.
Evet.
Orada şu anda görevlerini yapıyorlar.
Evet.
Yani kopuk değiliz yani.
Hı hı. Sayın Başkan, programımızın sonu itibariyle kısa bir değerlendirme yaparsanız programımızı kapatacağız.
Ya tabii ki bizler için önemli. Yani hizmeti sunan, hizmeti alan, ilimiz için yapılacak her türlü yapılması gereken sağlık açısından daha konforlu, daha güzel bir hizmet verilmesi bizler için önemsiyoruz. Kim yararlanacak? İşte bizlerin birinci derece yakınları, işte sizlerin birinci derece yakınları, bu ilin nüfusuna kayıtlı olan veya başka yerlerden gelenler burada bu hizmeti rahatlıkla alacak. İşte baktığın zaman işte Turgut Özal Tıp Merkezi işte dünyada karaciğer naklinde birinci, işte onkoloji açıldı, önemsiyoruz, çok güzel. Çünkü yıllardır bizim buradaki kanser hastaları hep Ankara'lara, İstanbul'lara gittiler. Ama şurada şu anda bu hizmet sunulması çok güzel ve burada açılması bizler için önemli. İşte ilik nakli yapılıyor şu anda, onunla ilgili açıldı. Bizim için önemli. En azından hizmeti burada Malatya'dan alırız. Bizler için önemli. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Yani burada kim ne yapıyorsa bizler için önemli olduğunu düşünüyorum. Tabii bizler de daha sağlık çalışanları olarak da daha fiziki yapısı düzgün olan, daha iyi olan yerlerde hizmet sunmayı biz de isteriz. Personel de bizim personelimiz. Buradaki bürokrasi de bizim bürokrasi de bizim. Hep birlikte bunu yapacağız. Ama tabii ki Bu istişare kültürünü geliştirip birbirimizle daha diyaloglu bir şekilde, yani biz karşı takımdan oynamıyoruz. Hepimiz aynı takımın içerisinde mücadele ediyoruz. Hepimiz aynı yere hizmet sunmaya çalışıyoruz. İstişare edilirse, değerlendirilirse bu başarı hepimizin için olacak. Yani çalışanın da olacak, idarenin de olacak, işte bakanlığın da olacak, Türkiye'nin olacak bu başarı. Hepimiz için önemsiyoruz. İşte söyleni işte karaciğerin aklında, işte onkolojide buradaki yapılacak hizmetler işte gelecek, bu çevre illerden gelecek, burada hizmet alacak. Aynı zamanda sağlık turizmini de ciddi bir şekilde geliştirecek. Burada gelip hizmet alınacak. Yani bu esnaf içinde, herkes için de çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Bizler de programımıza dahil ettiğiniz için, çağırdığınız için gerçekten şu anda hem görsel yayında, TV'lerde çok değerlendirilip sağlık çalışanlarının temsilcilerini de çağıralım, birlikte bir haber yapalımla ilgili sıkıntılar yaşıyorduk. Sizler de bu fırsatı bize verdiniz. Şahsınıza Busabah TV'ye de teşekkür ederiz. Yayınlarınızda başarılar dileriz.
Sayın Başkan, biz de sizin verdiğiniz bilgilerden istifade ettik. Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Bundan sonraki zamanlarda daha güzel şartlarda çalışmanızı temenni ediyoruz. Çok teşekkür ediyorum.
Eyvallah, sağ olun. Biz teşekkür ederiz, sağ olun.
Efendim, programımızın daha sonuna geldik. Bir başka programda tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın.